Son günlerde algoritma ile oynayan, sürekli yeni güncellemeleri test edip Instagram'a getirmeyen Instagram'ın amacı ne? Ekip arkadaşımla sürekli Instagram'ın amacının ne olduğunu sorguluyoruz. Kendimize bir cevaplar arıyoruz. Bugün sizlerle Instagram'ın amacının ne olduğuna dair düşüncelerimizi paylaşacağım. İyi seyirler. Şu an söyleyeceklerimden yola çıkarak sizler de Instagram'ın amacının ne olduğunu yorumlarda yazmayı unutmayın lütfen. Yorumlara bekliyorum. İlk değinmek istediğim konu Instagram algoritmaları. Instagram algoritmaları sürekli güncelleniyor ve değişiyor şu aralar. E nedeni ise insanların Reels hitinin fazla olduğu yönünde şikayetleri. Reels hitinin fazla olduğu yönünde şikayet eden insanlar Instagram gönderileri neden hit almadığını, neden insanlara erişmediğini Instagram C E O'suna şikayet ettiklerinden dolayı Instagram algoritması değişti. Değişimin asıl sebebi bu arkadaşlar. Instagram C E O'su geçen aylarda açıkladı ki şu anda Reels ile gönderi hiti aynı, eşit oranda. Onlar şu an bunu kabul ediyor ki geçtiğimiz aylarda Reels hitini arttırmışlardı. Gönderi hiti cidden azdı ve gönderiler kesinlikle keşfete düşmüyordu. Bu yüzden bütün içerik üreticiler Reels atmaya zorlandı. Reels'e doğru yöneldi. Şu anda tam tersi olma yönünde ilerliyor. Sizlere bunu söyleyebilirim. Şu anda gönderi hitleri daha fazla revaçta, gönderi hitleri daha fazla tutmaya başladı. Yani aradaki denge sağlanmadı. Daha çok dengesizlik ortaya çıktı yeniden. Şu anda sayfalarımda adam akıllı ne gönderiler hit alıyor ne de videolar hit alıyor. Yani spamlı değilim arkadaşlar. Spamlı olsam şu anda ekranda gördüğünüz on beş milyon keşfeti alamazdım. Yani diğer sayfamda şu an ufak bir spam olsa da ona bile beş milyon kişiye eriştim. Yani spam söz konusu değil şu anda adam akıllı. Yani demek istediğim, Instagram algoritması sürekli değiştiği için ve biz bunlara şu anda ayak uydurduğumuz için fazla rahatsız olmuyoruz bu konuda. Fakat yani sizler bu konularda fazla rahatsız olabilirsiniz. Instagram algoritması sürekli değiştiği için buna ayak uyduramayabilirsiniz. Bu konuda Instagram'ın amacını cidden biz sorguluyoruz. Bizler için dediğim gibi problem olmasa da yeni başlayan kişiler için olsun, bu işi de adam akıllı bilmeyen kişiler için olsun şu anda çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Zaten istatistiklere de baktığımızda son üç yılda Instagram erişimleri yüzde altmış oranında düşmüş. yüzde altmış oranını sayı olarak küçük görebilirsiniz. Fakat oran bazında ve Instagram bazında yüzde altmış oranı bayağı büyük bir sayı oran arkadaşlar. Ya bu oran yeni başlayan kişilerin canını sıkıyor olabilir. Yeni başlayacak olan kişileri Instagram'dan soğutmuş olabilir. Ya bunun gibi ve benzeri birçok kişinin önüne geçmiş olabilir bu özellik. Oran düşmesinin sebebiyle birçok kişi Instagram'ı kullanmayı, Instagram'da içerik üretmeyi bırakmış olabilir. Ya bu herkes için üzücü tabii ki de. Instagram dengeledik dese de kesinlikle bir denge söz konusu değil şu anda ve uzun zamandır da bu denge hiçbir zaman sağlanamadı. Yani ben iki bin on altıdan beri Instagram'a içerik üretiyorum. iki bin on altıdan beri sabit bir hit, sabit bir erişim veya sabit bir şeyde denge bir söz konusu olmadı kesinlikle.
E, iki bin on altıdan beri sürekli bir tarafta ağırlık vardı her zaman. E, şu anda şu zaman diliminde e, Reels'ten çok demeyelim de Reels'ten en az yüzde on beş yüzde yirmi oranında gönderiler daha fazla tutmaya başladı. Algoritmayı nasıl anlayacağınıza dair veya spam'a girip girmediğinizi nasıl anlayacağınızı ya da girdiğinizde neler yapmanız gerektiğini anlattığım birkaç video daha yayınlayacağım sizlerle. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Diğer değinmek istediğim konu ise videonun girişinde bahsettiğim sürekli test edilen güncellemeler fakat gelmeyen özellikler. Ee, Instagram hesabımı takip ediyorsunuz, eğer takip etmiyorsanız etmenizi sizlere tavsiye ederim. Çünkü gelen ufak güncellemeleri veya çok fazla videosu yapılmayacak güncellemeleri Instagram hesabımdan sizlerle paylaşıyorum. Instagram hesabımda şu ana kadar paylaştığım birçok özellik bence şu anda aktif hale gelmedi. Çünkü gelseydi Instagram benim görüşüme göre çok değişmiş hale alacaktı. Şu anki Instagram'ı tanımıyor olabiliriz. Yani şu anki Instagram bence gelecek güncellemelerle başlı başına unutulacak arkadaşlar. Güncellemeleri neden bu kadar yavaş getirdiklerine dair hiçbir fikrim yok. Ya da hatta getirdiklerine dair bir cümle kurmayayım. Neden getirmiyorlar test ettikleri güncellemeleri? Yani bu soruyu çok merak ediyorum açıkçası cevabını. Önlerinde şu an koskoca iki tane sosyal medya uygulaması varken Instagram neden bu kadar ağır davranıyor diye kendime veya ekip arkadaşlarıma soruyorum. Bunun cevabını biz henüz alamadık. Ee, sizler cevabını biliyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın tekrarladığım gibi. Benim bu konuda düşüncem şu ki Instagram şu anda, yani iki teorim var kafamda. Instagram yöneticileri şu anda Instagram'ı idare edemedikleri için şu anda yavaş şekilde ilerliyor her şey. Ee, yöneticiler olsun, güncellemeler olsun ve benzeri şekilde Instagram içerisinde bazı bir sistemsel aksaklıklar dolayısıyla bu güncellemeler çok yavaş halde bizlere sunuluyor olabilir. Ama benim düşüncem şu ki test edilen özelliklerin birçoğu şu anda bence test aşaması bitmiştir. Yani bildiğiniz üzere Reels bonuslar neredeyse artık üçüncü yılına gelecek ve hala dünyada aktif hale gelmedi. Nedeni ise hala Reels bonuslardan emin olmadıklarıymış. Yani bu sebep çok saçma bana göre. Yani üç yıldır test edilen bir şey ve üç yıldır Amerika'da insanlara para kazandıran bir özelliğin neresinden tam emin değiller. Bundan anlamış değilim. Yani bunu tüm dünyaya yaysalar bence onlar adına da kullanım açısından da ve benzeri şekilde her açıdan da Instagram adına daha faydalı olacağını düşünmekteyim bonus özelliğinin mesela. Ve o bunun gibi birçok özellik var arkadaşlar. İsterseniz buna dair de birkaç tane video çekebilirim sizler için. Zaten geçtiğimiz günlerde e, para kazanmaya dair beklediğim beş özelliği sizlerle paylaştım. Her neyse, ikinci teorim ise Instagram bunları yavaş getiriyor. Çünkü E, getirdiği güncellemeleri, özellikleri sağlam ve bir daha bozulmamak adına test ediyor diyebilirim sizlere. Yani az önce söylediğim gibi, az önce söylediğim özellik gibi bence bir alakası yok bu T R'nin de, fakat bir umut ya da bir düşünce diyebilirim sizlere bunu. Eğer sağlam ve tam emin olduğu şekilde getiriyor olsaydı e, hediyeler özelliğini bir anda aktif etmezdi. E, ya da bonus özelliğini şu anda tüm dünyada aktif olarak görmüş olabilirdik ve benzeri şekilde diğer özellikler gibi çok özellikle de şu anda hayatımızda görüyor olabilirdik. Yani bu konuda Instagram'a anlam veremiyorum. Yani tam anlamıyla amacı nedir bunu da çözemedik şu anda. Umarım yakın zamanda Instagram'ın amacını çözebiliriz ve gelecekte atacağı adımları tahmin edebilir hale gelebilir Instagram. Şu anda hiç bu yönde adımlar atmıyor kesinlikle. Ee, insanları bu belirsizlikler bence yordu diyebilirim sizlere. Çünkü artık Instagram C E O'sunun yorumlarına falan baktığımızda genelde insanlar ya isyan ediyor ya da bir şeylerden şikayetçi durumdalar. Yani bu durum gittikçe onların lehine işliyor bence. Umarım düzelir diye e, temenni ediyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir YouTube videomuzda görüşmek üzere.